Çoğunluğun oyuyla bir yere gelmiş olabilirsin ama bir parti başkanı gibi davranamazsın. Bir başbakan gibi davranman gerekiyor.
Evet.
Son zamanlarda 2 ay yaş meselesi, biz yaparız meselesi. Türk milleti bu tür şeylere aşırı tepki veren bir toplum.
Evet.
Aşırı tepki veren bir toplum. Ekranlarda meydan okuma, halka karşı meydan okuma, TC'lere karşı meydan okuma, itibarsızlaştırarak, TC'nin altını boşaltarak, başkanlık sistemini, padişahlık sistemini yavaş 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 ama yemedi. Halk yemedi bunu.
Değil mi?
En son patlamayı da dün gördük işte.
Başkan, oradaki mesele sadece Gezi Parkı'ndaki 2-3 tane ağaçın sökülmesi miydi?
Değil, değil, değil. O bir kıvılcım, bir Birinci Dünya Savaşı'nın çıkış sebebi bir şeyin Sırpların birini vurması gibi bir meseleye benzetirim ben bunu.
Evet.
Yani Gezi Parkı bir bahane.
Evet.
Buradaki amaç toplumun bir refleksi.
Evet.
Yani iktidarsın. Evet, güzel binalar yapıyorsun, güzel yollar yapıyorsun, güzel işler yapıyorsun. İnsanların gözüne soka soka bunları yapıyorsun. Ama tek hesaplamadığı bu milletin onurunu bunlarla satın alamazsın.
Evet.
Bunlarla onurunu satın almaya, onurlu insanlar da dün TC'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin ne olduğunu, nasıl kurulduğunu, nasıl kazanıldığını Taksim'de olsun, Türkiye'nin her tarafında gösterdi.
Evet. Yani bu kaval, yani sonuçta orada halkı karşı karşıya getirenler suçlu. Biz orada polis kardeşlerimiz, onlar da bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı. Biz onlarla da, oradaki halk da tabii ki onlarla karşı karşıya gelmek istemedi.
Muhakkak yani polis emir kulu yani. Yukarıdan ne emrettiyse onu yapmaya çalışıyor. Orantılı, orantısız o tartışılır ama yani burada polisleri suçlamamak lazım. O da bizim kendi içimizden çıkan evlatlarımız, kendi çocuklarımız.
Evet.
Ama görevini yukarıdan aldığı emir doğrultusunda yapmaya çalışıyor.
Evet.
Polis düşmanlığı yaratmamak lazım burada. Burada her halükarda o da bizim içimizden yetişen çocuklar, bizim içimizden çıkan çocuklar orada polislik yapıyor.
Tabii tabii ya biz ona vurgu... Evet, evet. Onların da görevi ve dediğiniz gibi verilen emirleri.
Muhakkak, muhakkak yani işini yapıyor bir yerde yani. İşini orada icra etmeye çalışıyor. Provokatörler olabilir aralarında. Bunlar şey yapabilir ama dünkü Taksim olayları gayet iyiydi yani.
Evet başkan, sen neler söyleyeceksin? Şimdi orada az önce de söyledi başkan, nihayetinde bir partiyle olan şeydi, insanların kendiliğinden örgütlendiği, kendilerinin bir araya geldiği bir eylemdi.
Hı hı.
Bunu sen nasıl yorumlayacaksın başkanım?
Bu eylemle ilgili özellikle Türkiye'de yaşanan bu eylem değil, halk hareketidir zaten bu.
Evet.
Belli bir birikmişliğin patlama sonucudur. Niye birikmişliğin patlama sonucudur? Şimdi biz hasbelkader halkın içerisindeyiz. Tabanda mücadele ettiğimiz için tabanla tavan arasındaki uçurum farkı, Sayın Başbakan bunu çok açık net tavırla ben bilirim, ben yaparım.
Evet.
Ben dediğim olur mantığıyla özellikle de Türkiye Cumhuriyeti'nin T'sine dokunursan, yani Türk milletinin o asil kanındaki o kırmızıya dokunduğun an buradaki patlama bu vaziyete geleceği belliydi. Çünkü 1 Mayıs'ta çok orantısız güç kullanılmıştı. Yine ben 2 gündür, 3 gündür bakıyorum. Bugün de aynı keza yine öyle. Sanki polisle halk birbirine düşmanmış gibi insana izlenim yaratılıyor.
Öyle bir şey yaratılmaya çalışıldı.
Sayın Başbakan'la hükümetimiz ne yaptı? En sonunda dedi ki polis orantısız güç kullanmıştır. Polisin suçudur dedi. Böyle bir şey ben kabullenmiyorum. Böyle bir şey hiçbir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı da kabullenmez. Onlar da bizim canımız ciğerimizdir. Onlar da bizim evlatlarımızdır.
Elbette.
Öyle tahminen düşünün ki oğlu polis babaya biber gazı sıkmıştır. Çok kinli vaziyette böyle bir olaylar oluyor. Bu tabii hiç tasvip edecek bir olay değil. Bunun bir ağaçta maaşta çıkan bir olay değil.
Değil.
Anayasada düzenlemelerle ilgili, alkol yasasıyla ilgili, 2 ay yaşla ilgili, işte köprünün ismiyle ilgili belli bir insanlara çok böyle rencide edecek konumların içerisine girmeyeceksin. Sen bir başbakansın. Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanısın. Herkes saygı duyuyor. %50 oy almış olabilirsin ama belli diğer %50'sini de unutmayacaksın.
Az önce başkanın söylediği bir şey vardı. Ya parti başkanı gibi davranmayacaksın diyor.
Aynen.
Parti başkanı gibi parti...
Şimdi hala da çok enteresan bir şey daha var. Ben federasyon başkanıyım, bir üye dernek başkanıma şunu diyebilir miyim ki sen gerekiyorsa 10 kişiyle gel, ben buraya 100 kişiyi yığabilirim diyebilir miyim?
Evet.
Sayın Başbakanım, sen buradan hangi 200 bin kişiyi yığacaksın? Kime protesto edeceksin?
Yani orada...
Kime? Hadi muhalefet hükümete protesto ediyor diyelim. Sen kime yapacaksın? Böyle bir mantık olmaz. Böyle bir şeyle de bu Türkiye böyle yönetilmez.
Evet.
Görüyorsunuz Suriye politikasıyla işte Arap Baharı ile ilgili Avrupa basınında duyuyoruz Türk Baharı diye. Bunlar hoş bir şey mi?
Değil tabii.
Türkiye Cumhuriyeti böyle bir oyuna gelmeyecektir. Vatandaşlarımız da böyle bir oyuna gelmemeleri gerekiyor. Polisimiz de böyle bir oyuna gelmemesi gerekiyor. Ben Tekirdağ'da, Edirne'de o polislerin o tutumunu gerçekten buradan takdirle karşılıyorum.
No, Tekirdağ'da ne olmuş ki başkan?
O polislerimize buradan teşekkür ediyorum. Biz de Türkiye Cumhuriyeti'nin polisiyiz dediler. Böyle bir şey biz biber gazı atamayız dediler.
Halka biber gazı atamayız dediler.
Atamayız dediler. Ben özellikle gerçekten oradaki polis kardeşlerimize takdir ediyorum. Teşekkür ediyorum kendilerine de. Sanki böyle çok kinlenilmiş, tabandaki halkla o tavandakiler birbirlerine çok kinleşmiş vaziyette. Restleşme gibi bir konum var. Bunlar hiç hoş olan şeyler değil. Bizler de tabanda sivil toplum örgütlerinde çalışmalar yapıyoruz. Tabii ki hasbelkader diyoruz ki siyasete girmeyelim, siyasetle ilgili çok fazla polemiğe girmiyoruz diyoruz ama şu an Türkiye'nin geçmiş olduğu süreçte de Şunu düşünün, geçen Ankara'da Hacer Hanım'a teşekkür ediyoruz.
Yine de
Gerçekten bizi Ankara'da gezdirdi, orada bir konu olmuştu. İşte şuraya park yapılacak, buraya AVM yapılacak. Ben kendisine aynen şunu söylemiştim, buradan bir kez daha söylüyorum. AVM ile park da Türkiye Cumhuriyeti'ndeki insanların, işçilerin karnı doymuyor. Sen üreten Türkiye'yi tüketen toplum haline getirirsen sonucu buraya gelir.
Evet.
Sen insanları hantallaştırdın. Köyümüzde ekin ekmiyor köylülerimiz. 100 lira para vereyim falan tarlaya ekme diyor. Tohum alma sen diyor. Kendi tohumumuzu kendimiz ihraç etmek şey yapalım.
Ya üreten toplum olmamız lazım. Yani tüketen toplum çıkıp
Aynen. Yani şimdi böyle bir konumdan tutup da Türkiye şu an 10 yıllık veya da 11 yıllık bir süreçte nereye geldiğimizi hep beraber görelim.
evet.
Herkesle takışıyoruz. Herkesle kötüyüz.
Yani olmamız.
Esnaf esnafla kötü, dernekçiler derneklerle kötü, bütün birimler birbirine takışmış durumda.
Bunu bir an evvel aşmamız lazım. Ama başkan şu bir gel.
Özellikle bir de bir konuya değineyim.
Peki.
Kendimiz de buradan Medyatv TV'de, Turan kardeşime de buradan sitem etmek istiyorum. Böyle bir halk hareketi vardır. Siz de halkın içerisinden geliyorsunuz. Gerçekten 2 gündür yapılan o halka yapılan o zulümleri, o biber gazlarını, Türkiye artık biber gazıyla anılmaya başladı. Ondan sonra portakal gazıyla anılmaya başladı. Ondan sonra da artık sinek ilacıyla mı alınacak? Artı plastik mermiyle mi alınacak? Bunlar tabii ki ileriki süreçte onları da göreceğiz. Burada o yapılan müdahaleleri gerekiyorsa yayının, benim canlı yayınımda kesip orayı vermesi gerekiyor. Çünkü burada öyle bir hareket vardı ki 48 yılda bir an bütün insanlar sokaklara dökülmüşlerdi. Bu kolay kolay tencere tabakla kimse protesto etmiyor.
Evet.
Rahat olan birisi oturur evinde, rahatça oturur.
Tabii bu da bir güç meselesi başkan. Şimdi yani ulusal, şimdi şurada başkan ulusal kanallar, haber kanalları bunu yayınlamadı.
Şimdi buradaki hareket...
Yani sorgulamamız gereken aslında o niçin yayınlamadılar? Yani büyük medya grupları, işte isim zikretmeyelim ama haber kanalları, işi gücü haber olan kanallar bile yayınlamadı. Sorgulamamız gereken yer orası aslında. Yeni sana şunu sormak istiyorum. Biz o gün gittiğimizde Taksim Meydanı'nda tiyatrocular, sinemacılar hep ön saflardaydı. Bunu nasıl yorum, neler söyleyeceksin bu konuda?
Az evvelki konuyla aynı zaten söylediklerimle. Toplumun göz önünde olan insanlar doğruyu bilen insanlar. Ekranlarda, gerek radyolarda, medyada, işte görsel medyada, yazısal medyada bulunan insanların hepsi ön sıradalardı.
Evet.
Çünkü onları takip ediyor halk.
Evet.
Doğrudan yana gidiyorlar. Az evvel başkanımın dediği gibi yani bu direniş bir partinin direnişi asla değil.
Değildi de. Değil.
Biz de burada bir parti adına ya da başka bir partiyi kötümsemek adına konuşmuyoruz. Biz sadece doğru olanı konuşuyoruz. Hiçbir partiye ya da bir örgüte bağlı olarak konuşmuyoruz. Doğrunun gerçek olduğunu ve halkın en sonunda doğruyu bulup bunu birikmişlik olarak, hani bazıları yazıyorlar işte iki tane ağacı tamam söktüler, başka bir yere diktiler. O sorun o değil.
Mesele o mesele değildi.
Yani insanların artık özgürlüklerinin kısıtlanması, Böyle artık eski padişahlık dönemine doğru yol alıyorduk.
Bir özlem mi?
Yavaş yavaş o döneme gidiyorduk yani. Ona doğru gidiliyor.
Evet. Yani buna dur dedi diyorsun.
Babadan oğula, babadan oğula.
Halk dur mu dedi burada?
Evet tabii ki halkın hep yerinde sayacağı bir noktada kaldık aslında biz.
Evet.
Halk bu noktadan çıkmak istiyordu ve sesi çıkmıyordu.
Bu bir vesile oldu.
Bu bir vesile oldu, dolmuşluğun bir vesilesiydi. Artık herkes sesini çıkarabiliyor, sessiz bir halk yok. Herkes sesini çıkarttı ve bütün dünya medyalarında aslında bu haber yapıldı ve en çok dikkatimi çeken de birçok dünya medyasındaki kanalların Türkiye halkı her zaman her başarıyı kazanmışlardır, her savaşı kazanmışlardır.
Evet. Aynen.
Yarın bir gün Türkiye'de bir savaş olsa bunu kesinlikle halk kazanır diye hep manşetler vardı. Bu konuda tabii Türk dünya medyasının bizi bu şekilde düşünmesi, Türkiye'nin bir adım önde olduğunu, Türklüğün bir adım önde olduğunu düşünmesi beni mutlu etti Türk olarak.
Evet, evet, doğru. Aynen öyle. Şimdi oradaki olay topluluklar, hiç kimse kimseyi tanımıyor. Hiçbir siyasi partinin izi yok. Şimdi orada Allahu Ekber diyerek giden insanlar da vardı. Barikat kuruyorlardı, yürüyorlardı. Evet, dediğim gibi sağ tarafta namazını kılan vatandaşlarımız da vardı. Burada sağ solu yoktu. Orada halk vardı. Yani Türkiye halkı vardı. O anlamda da kimse kusura bakmasın. O parti bu parti değil. Hiç kimse de kendisine mal etmesin. Tamamen bağımsız, tamamen bir halk hareketiydi. Yani orada olması gereken de bence oydu. Hacer Hanım, gelen mesajlarımızdan bir iki tanesini paylaşalım lütfen.
Tabii. Sevgili kardeşim, program konuklarım Federasyon Başkanımız Sayın Sefer Duran ve kardeş köyümüz Güncalı'nın başkanı Sayın Abidin Bakır'a saygılarımı sunarken federasyonumuzun düzenlediği turnuvada şampiyon olan genç kardeşlerimize yürekten kutluyor. Hepsini gözlerinden öpüyorum. Güzelce Köyü Dernek Başkanı Hüseyin Arık. Buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz kendilerine.
Hüseyin Başkan'a selam olsun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Tokat
Almus.
Almudur Çambulak Köyü'nden Sakarya Evcil Turan abi sizlere başarılar dilerim. Sıradaki Türkiye Evcillere gelsin, haftaya piknikte görüşmek üzere demiş kendileri.
Peki.
Gezi Park mücadelelerimiz Güncalı Gençlik Hareketi demiş. Yarım kalmış mesajı buradan biraz.
Evet.
Selam Güncalı Köy'ün Aslan Güner Medya TV ailesine yayın hayatında başarılar diliyorum. Şu an orada bulunan TOKTEF Başkanımız Sefer Duran Başkanımıza, Güncalı Dernek Başkanı Abidin Bakır Başkanımıza toplumumuzun birlik ve beraberlik sağladıkları için emeklerine teşekkür ediyorum. Ayrıca gençlerimizin TOKTEF düzenlenmiş olduğu futbol turnuvasında getirdikleri birincilikten dolayı başta Ali Başak ve yardımcılarına teşekkür ediyorum demiş. Buradan teşekkürlerimizi iletelim tekrar kendilerine. İyi akşamlar. İstanbul'dan Kemal Zengin. Yeliz kardeşim, seni benden başka seven olmuş Kastamonu'ya ve size selam. Herhalde türkü istemiş buradan kardeşimiz.
Evet. Peki, tamam. Şimdi olsun, arkadaşlarımızı alacağız.
Biraz sonra yine okuyalım.
Peki, biraz sonra mikrofon alabilir miyim?
Biraz sonra.
Belki.
Gelen mesajlardan anlaşıldığına göre burada bir şampiyon takımımız var değil mi?
Bu neydi?
Günçalı takımını böyle alabilir miyim arkadaşlar? Hocam sizi de alayım böyle. Günçalı Spor'u böyle alayım. Tabii alkışlarla alayım. Şöyle alayım hocam. Merhaba. Merhaba hocam. Şöyle alayım. Gelin arkadaşlar gelin.
Aman.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Şöyle alayım. Hocamızın yanında duralım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba. Merhaba. Şöyle geçelim. Tabii biz bu kadar değil mi? Temsil olarak böyle geldik değil mi başkan?
Evet, doğrudur Turan Bey. Doğrudur Turan Bey.
Önce seni tanıyalım.
Ben Ali Başak.
60'ta var da gelmemiş o.
Burada bizi seyreden tüm sevenlere sevgi saygılar.
Bir şey söyleyecek misin futbolcularına?
Evet diyeceğim. TOKTEV'in düzenlemiş olduğu turnuvada bizi yalnız bırakmayan yönetime, gençlik kollarına, kadın kollarına ve bizi uzaktan yakından destekleyen tüm dostlarıma iyi akşamlar diliyorum.
Çalı. Çalı Ç.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ ol başkan. Seni tanıyalım.
Merhaba, ben Mesut Çal.
Mesut Çal. O kadar mı?
O kadar. <laughs>
Takımdaki görevin ne? Nerede oynuyorsun?
Bek, sağ bek oynuyorum ben.
Sağ bek oynuyorsun.
Evet, sağ bek.
Takımın son maçından memnun musun?
Gayet memnunum. Çok iyi performans gösterdiler.
Memnunsun.
Evet, gayet memnunum.
Ya yenilseydin ne olacaktı?
Üzülecektik de yapacak da bir şey yok. Sağlık olsun.
Seneye bakacaktık.
Seneye artık, evet.
Çok konuşan, çok koşan futbolcu. Seni tanıyalım.
Merhabalar, ben Özgür.
Evet.
99 numara giyiyorum. Takımın ön liberosuyum. Son maçta serbest oynadım. Son anda sakatlandım.
Peki bu Tuncay'ı tutma fikri kimden çıktı? 10 numara, Derbenç'in 10 numarasını.
Ali amcamdan ve takım kaptanı Murat Altınöz'den çıktı. Gerçekten tehlikeli bir oyuncuydu. Çok koşan, iyi pas yapan bir amatörde top oynayan biriydi. Benden istediler bunu. Ben de görevimi yerine getirmeye çalıştım.
Maç içerisinde ya da maçtan sonra Tuncay'la hiç konuşma fırsatınız oldu mu?
Oldu, konuşma fırsatımız oldu. Son anda bir darbe vurdu bana. Onu sordum neden öyle bir şey yaptın diye. Gole giden oyuncuyu engellemek istedim dedi. Haklıydı da ama olmaması gereken bir şeydi. 2 gün ağrısını çektik.
Tuncay'a da selam olsun buradan.
Selamlar, evet.
Seni tanıyalım kardeşim.
Merhaba, Bahtiyar Başak.
Sen nerede oynuyorsun? Takım neresi?
Forvet adı altında ön libero'da. Hani final maçında...
Ya bir dakika, hayır.
Şöyle, forvet oynadım final maçına kadar.
He.
Final maçında biraz sakatlığım vardı. O yüzden defans önünde oynamak zorunda kaldım. Öyle
Gol yollarında başarısız mıydın yoksa?
Ya öyle de denebilir mi bilmiyorum ama.
Ya defansa çektiklerine göre.
Şimdi birkaç tane ya gol atmışlığım da var aslında da. Ne bileyim, defansa daha iyi dediler herhalde.
He.
Defansa geçtim işte.
Defans güçlü olsun nasıl olsa bir gol atan olur dediler.
Aynen, gol atan kazanır dedik. İşte attık, kazandık zaten, öyle oldu.
Peki teşekkürler. Gel kardeşim. Seni de tanıyalım.
Merhaba. Ali Çelik.
Aha, gol atan futbolcu.
Yok değil. <laughs> Yanlış. <laughs> Yanlış ama.
Heh.
Eren arkadaşımız gol attı. Bugün gelemedi işinden dolayı.
Evet. Selam olsun buradan.
Aynen böyle de Açıklamış olduk. Yani herkes benim gol attığımı sanıyordu ve herkes telefonla arayıp tebriklerini iletti.
Abi biz maçta söyledik, canlı yayında 8 numara değil mi? 8 mi?
8 numara.
Atan 8.
He, 8 numara, evet evet.
Evet.
Biz onu söyledik de saha içi anonsta öyle bir şey geldi galiba.
Aynen. Bu organizasyonda <laughs> teşekkür ederim.
Sen de sahadan iyi gittin. Fena değildi ama gol Özer kardeşimiz attı.
Organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Şampiyonluğumuzun sebebi inanmaktı. Eğer inanırsak her şeyi kazanabiliyoruz. Gezi Parkı'nda da mücadele edersek kazanabiliriz her şeyi.
Sağ ol kardeşim. Teşekkürler. Seni tanıyalım.
İyi akşamlar. Ben Can. 3 numara defansta oynuyorum.
Sen o taraftan kim geliyordu soldan? Derbentçi'de?
Faruk.
Faruk ya.
11 numara.
Ha. Evet, sen neler söyleyeceksin kardeşim?
Neler söyleyeceğim? Herkese, her takım arkadaşlarımı, işte herkesin emeği olan herkesi tebrik ederim. Herkesin emeğine sağlık.
Peki.
Güzeldi. Başarılı olduk.
Teşekkürler.
Mutluyuz.
Sağ ol, sağ ol. Gel kardeşim. Seni de tanıyalım.
Umutcan Altınışık. Ben de sol açıkta oynadım.
Sol açık.
Evet. Biraz sakatlığım vardı. Son maçta oynayamadım.
Ya hoca doğru mu söylüyor? Sakatlık, sol açık oynuyor. Gol atması gerekiyor.
Yok. Sokutaş maçından beri sakattım. 3 maç sakat sakat oynadım. İşte ama
Ha şimdi şey diyorum, acaba final maçında gol atamadı da ona mı bahane bulacak diyorum ama doğru. Peki tamam, hoca doğru söylüyor. Tamam, sen de doğrusun.
herkese teşekkür ediyoruz. Emeği geçen taraftarlara da teşekkürler.
Eyvallah kardeşim. Eyvallah.
Elimiz kaşınıyor bu arada. Sağ elimiz kaşınıyor. Başkan.
Seni de tanıyalım.
Merhaba, Haydar Şahin Evcimen ben. Günçalı Spor'da sol bek oynuyorum.
Eyvallah kardeşim.
Onun haricinde buradan bizi destekleyen herkese teşekkür ederiz. Şimdi zaten bizi izliyorlar.
Eyvallah.
Anneme, babama ve bütün Günçalı köyü halkına selam söylüyoruz.
Bak bak, şimdi siz annenize babanıza ekranda sizi izleyenlere selam göndermediniz. Vatandaş gönderdi. Geçti artık.
Biraz tecrübemiz var bizim, ondandır.
Heh, bak.
Her maça geldi onun annesi. Ondan.
Geldi. Tamam, hak etti o zaman.
Evet, hak ettik.
Ama Günçalı taraftan hepsi hak ediyor be kardeşim ya. Hepsi hak etti.
Duran abi, teşvikleri Ali Bey baştan verdi bunlara.
Verdi mi?
Abi
Teşvik primi almışsınız zaten.
Yok.
Teşvik primi almışsınız.
Bir baştan bir de sonu var.
Yok yok, bir kere baştan aldıysanız gerisi yok. Değil mi?
Yarı yarı vereceğiz dediler. Bir baş bir son.
Yok, hepsini var. Hayır, hep baştan vermiş zaten.
Onun
O zaman sizi şöyle yapalım. Burada ağırlayabilir miyiz? Oraya sığar mıyız arkadaşlar? Oturalım öyle o zaman. Uzağa gitmeyelim. Yanı başımız olun. Hadi bakayım. Şampiyon takımı da bir alkışlayalım değil mi yani? Tamam, böyle iyiyiz. Tamam.
bir sandalye al Ali abi.
Yalnız arkadaşım biri oradan elimiz kaşınıyor başkanım dediniz galiba.
O ne demek ben anlamadım. O ne demek ya?
<laughs> Orada bir şey yakaladım ben.
Kameraman arkadaş bir görsün de ne demek o?
sağ el kaşınır yani.
Sağ başkan ne demek bu?
Para mı gelecek acaba?
Sol olsa tamam da sağ.
Ha, para gidiyor. Aha bak yakalandı.
Sağdan gidiyor para.
İtiraf etti. Yok demek ki istemiyorlar kardeşim.
Aldığımız teşviği vereceğiz şimdi.
<laughs> Yani neydi Dimyat'a giderken evdeki... Bak Dimyat'a giderken evdeki pirinçten oluyor ha. Bitti. Bu para gidiyor. Başkan rahatsın o zaman. Para gelmeyecek.
Sağ elden gidiyor, sol elden geliyor.
Onların canı sağ olsun. Bize finalde o mutluluğu yaşattı ya, biz onları zaten gerekeni yapacağımızı söyledik.
Değil mi yani?
Konuştuk onlarla da.
Ula bir kere o gün sabaha kadar eğlenmişsiniz değil mi? Yemişsiniz, içmemişsiniz de yemişsiniz. İçtiler mi başkan?
Hepsi var, hepsi.
Hepsi var. Serbest yani.
Full menüymüş, full.
Ha. <laughs> Yok o zaman içmişler bunlar. Yok yok.
Hatırlamadığına göre içmişsin o zaman.
Ama ayran mı içtiniz, su mu içtiniz onu ben de bilmiyorum. Ayran. Tamam, milli içkiden içmişler.
Birisi bacağının birini kaybetmiş hatta.
Yeliz o zaman hemen bir türkü alalım.
Gençleri oynatsam oynar.
Olur. Onların da canına minnet sahibi.
Oynarlar mı?
Tamam biz oynayanlar oynarız. Sen oynat bizi.
O zaman hareketli gelmeyecek sırada ama ağaçlarda kestane gelebilir mi?
Hadi o zaman ağaçlarda kestane gelsin.
Çünkü arada başka bir türkü vardı. O gelsin oynayalım, biz oynayalım.
Tamam.
Kutlayalım, kutlayalım.
Ağaçlarda kestane, kestane tane tane, benim sevdiğim güzel.
Amasya'da bir tane. Çeşmenin başı güzel, çeşmenin başı güzel, dibinin taşı güzel, dibinin taşı güzel. 40 yılda bir yar sevdim, 40 yılda bir yar sevdim. Kirpi kaşı güzel, kirpi kaşı güzel. Ağaçlarda kestane, kestane tane tane. Benim sevdiğim güzel, Amasya'da bir tane. Ağaçlarda kestane, kestane tane tane. Taşova'da bir tane.
Erimiş. 32 meyvanın, 32 meyvanın en tatlısı yar imiş, en tatlısı yar imiş. Ağaçlarda kestane, kestane tane tane. Benim sevdiğim güzel Alparslan'da bir tane. Ağaçlarda kestane, kestane tane tane.
Benim sevdiğim güzel.
Gümüşhacı köyde bir tane. Ağaçlarda kestane, kestane tane tane.
Benim sevdiğim güzel.
Merzifon'da bir tane. Ağaçlarda kestane, kestane tane tane.